Dinamik Derece Eğitim Kurumları Meslek Röportajlarından herkese merhaba. Üniversiteye hazırlanan gençler için meslek tercihlerinde mesleklerin tanımları, piyasadaki çalışma koşulları ve hangi alanda faaliyet gösterdikleri gibi daha birçok soruya uzmanlarından yanıt alacağız. Bugün sizler için kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Ebru Aslan Patlakoğlu ile beraberiz. Merhabalar hocam, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, bizler de iyiyiz. İzninizle mesleğinizle ilgili birkaç soru sormak istiyorum sizlere.
Elbette, tabii.
Hocam, öncelikle neden bu mesleği tercih ettiniz?
Hekimlik mesleği dünyanın en eski mesleklerinden, en gözde mesleklerinden, en güzel mesleklerinden biri. O yüzden ben de doktor olmayı tercih ettim.
Çok güzel. Çalıştığınız mesleği seçmeye ne zaman karar verdiniz peki?
Ortaokulda.
Ortaokulda.
Üniversiteme de ortaokulda karar verdim.
Özetle mesleğini peki, mesleğinizi anlatabilir misiniz bize kısaca?
Ben kadın doğum uzmanıyım. Ancak hekimlik mesleği varoluştan beri iyileştirmeyi hedefleyen, yaşamın çok alanına hükmeden ve çok fazla telefonları çalan bir meslek. Yani aslında hani herkesin bildiği, tüm öğrencilerimizin de farkında olduğu, çok da anlatılacak değil, bilinen bir meslek grubunda olduğu için onlara hekimliği anlatmak değil de neden hekim olunmalı ya da kimler hekim olmalı onları anlatmam daha doğru olur.
Hı hı. Hı hı. Peki çalışma imkanları nelerdir hocam?
Ya Türkiye şartlarında, dünya şartlarında da hali hazırda mesleği her türlü yapabileceği, zorunlu bir şekilde mesleğe atanabileceği, iş arama gibi bir sorunu olmayan herhalde tek meslek biz olduk.
Hı hı. Hı hı. Peki ne kadar maaşla başlıyoruz mesleğe ve en üst alabileceğimiz limit ne oluyor?
Yani şöyle, tabii ki çocuklar üniversitesini seçerken bunlara da özen gösteriyor. Ancak hangi meslek olursa olsun iyi işler çıkarırsa istediği paraları kazanabilir. Minimum miktarı çok net olmamakla beraber 70-80 bareminde olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunu arttırmak sınırsız, onun çalışma kapasitesine bağlı.
Kişinin kendisine bağlı. Peki hocam, sizce işinizin zorlukları nelerdir?
Bu bir iş değil, meslek değil, bu bir hayat. Yani ben 7/24 her saat aranıyorum.
Hı hı.
Her saat hastanedeyim. Yani mesleği seçerken ben 100 bin lira kazanacağım, 500 bin lira kazanacağım. Oh ne güzel, akşam 5'ten sonra kimse beni aramayacak. Öyle bir hayat yok.
Yok. Devamlılık gerektiriyor.
Gecenin 12'sinde, 1'inde, 3'ünde, 5'inde aranacak.
Hı hı.
Çoluğu çocuğu evdeyken gelecek, burada işini yapacak. Belki ailesi olmayacak, belki gece gündüz olmayacak, tatili olmayacak.
Hı hı.
Her şeyin bedeli var.
Peki sizin yüzünüzü güldüren güzel yanları nelerdir?
Çok fazla. Şöyle düşünün, sen olmazsan o hayatta kalamayacak. Sen onun yaşamına vesile oluyorsun.
Peki bu meslek hakkında yanlış bilinen şeyler nelerdir?
Çok yanlış tanımıyor insanlar. Ancak dışarıdan bakıldığında biraz daha maddiyatla özdeşleştiriyorlar. Öyle bir şey değil. Yani bir kıyafet satan bir insan da 24 saat çalışıp satsa daha fazla parayı kazanabilir.
Hı hı.
Bir mühendis 4'te işi bitirmeyip de gece boyu çalışsa bizden kat kat fazla kazanabilir.
Hı hı.
Parayla özdeşleştirmesinler mesleği seçmekte. Yani hekim olmak para demek asla değil, para hiçbir şey.
Hı hı.
Orada farklı bir duygusal doyuma ulaşmak.
Doğru. Peki parayı bir kenara bırakırsak hangi ilgi ve yetenekleri gerektiriyor?
Kesinlikle hızlı karar verebilen, sorumluluk alabilen, duygusal olarak da güçlü çocuklar olması lazım.
Hı hı.
Yani depresif, mutsuz, ben yapamadım, hayır, öyle bir duygu zeminine girmeyecek.
Hı hı.
Bu mekanik bir işte değil, duygular içinde ancak depresif fazlar içinde değil.
Hı hı.
Kendine güveni, özgüveni, konuşma yeteneği, insan iletişimi iyi olan insanlar gelecek. Konuşmuyor, sadece sosyal değil, eğitimsel zekası yüksek, çok güzel matematik yapıyor, otursun, mühendis olsun, hekim olmasın onlar.
Hı hı.
Onlar bilgisayar başında işlerini yapsınlar ama insan iletişimi iyi olmak zorunda.
Yani insan sevgisi önemli. Hı hı. Anladım. Mesleğinizin yurt dışı imkanları var mı peki?
Açık.
Açık, güzel. Mesleğinizde yükselme şansı nelere bağlı peki?
Çalışma.
<laughs> Bol çalışma.
<laughs> Çok çalışma. Yani çalışma bitmeyecek. Üniversite bitecek, çalışma bitmeyecek.
Anladım.
Sürekli öğrencisin.
Peki tercih ettiğiniz üniversitenin mesleğinize bir etkisi oldu mu?
Tabii ki. Ya ben küçük şehirlerdeki üniversitelerin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Büyük ana üniversitelerin hali hazırda her zaman iyi, yeterli, güvenli, güvenilir insanlar yetiştirdiğine inanıyorum.
Hı hı.
Üniversitede okumak için herhangi bir bölüm yazılmaz.
Peki.
Bir daha, bir daha, bir daha çalışsınlar, iyi üniversiteler kazansınlar.
Hı hı. Az önce bir sorumuzda açıklık getirmiştiniz gerçi. Belli bir mesai saati yok, her an telefonunuz çalabilir demiştiniz.
Yok. Yok.
Peki bunda bir sınırlama var mı? Bu sizin tercihiniz mi yoksa bu bölüme, bu mesleğe ait bir kavram mı?
Yok.
Yani hafta sonları çalışıyor musunuz?
Yani şöyle, eğer devlet kurumlarında çalışıyorsa yine çalışma mesai arkadaşların sayısına göre değişir.
Çalışma saatleriniz düzenli mi? Yani kişiye bağlı mı? Hı hı.
Eğer bir şehirde tek hekimsen yine benim söylediğim gibi çalışmak zorundasın.
Peki hocam, bu meslek için lise dönemlerinde neler yapılmalı ki? Hani ileriki dönemdeki iş başvurularında bizi bir adım öne geçirsin.
Hekimlikte iş başvurusu yok. İşin her zaman hazır.
İş garantisi.
Net.
Güzel. Peki son olarak bu bölümü okumak isteyen öğrencilerimize vermek istediğiniz tavsiyeler var mıdır?
Elbette sadece tıp fakültesi için değil, şu anda görüyorum çocukların önünde çok sayıda meslek seçimi var.
O seçimler içerisinde de gerçekten çok güzel emekler veriyorlar. Çok güzel çalışıyorlar, sistematik çalışıyorlar.
Hı hı.
Çalıştıkları için heyecana kapılmasınlar. Yani çalışan her türlü kazanacak. Sadece kaygı kontrolünü kaybedip kazanamıyorlar.
Hı hı.
Yapmasınlar. Her türlü bölümü yeter ki çalışsınlar, kazanırlar.
Çok güzel. Ebru Hocam, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gençlere ışık olmaya devam edeceğimiz başka bir meslek röportajında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.